Günaydın arkadaşlar. Bugün yine günlerden Mera. Dün Karaman ziyaretimiz oldu. Oradan yulaf ve çavdar tohumlarımızı aldık. Getirdik. Kısmet olursa akşam sabah onları da ekmeyi planlıyoruz. Bugün de hayvanlar dün kapalı kaldığı için bugün bir gezdirelim. Psikolojileri bir düzelsin diye Mera'ya getirdik. Yalnız Mera'da gördüğünüz gibi kupkuru olduğu için bunlar da böyle gezmeyi tercih ediyorlar. Keçiler birkaç gündür kapalıydı. Koyunları çıkarıyordum ama keçiler en az 3 gündür kapalıydı. Onları da bugün çıkardım. Tek başına olunca işte evdeki kapalı kalanlar sadece işte fasulye samanıydı, oydu buydu. Onunla idare etmek zorunda kalıyorlar. Ama koyunlar en azından geziyor. Koyunları daha çok gezdirmemin nedeni de koyunların doğumu yaklaştı artık. Dolayısıyla ilk önce onları sağlıklı tutmaya çalışıyorum. Karınlarını daha çok doyurmaya çalışıyorum. Güzel de yerlerde gidiyorum aslında koyunları. Nispeten buralara nazaran evin yanında olduğunda keçileri ayırıp bahçe işlerine götürüyorum. Kayısı ve erikler hala yeni yaprak döküyorlar. Ve kışlık ot illaki sulanan bahçelerin içerisinde daha fazla çıkmış durumda. Buralarda da şu ağaçların dibinde, şöyle göstereyim, şu ağaçların dibinde falan birazcık var. Ya da şu ileride birazcık daha kışlık otlar çıktı. Bir kere yağmur yağdı. Bir kere yağmur yağmasına rağmen çıktı. Keşke daha fazla yağmur yağsa ve daha fazla otumuz olsa hepimiz daha mutlu olacağız. En azından psikolojimiz daha düzgün olacak. <coughs> Görüyorsunuz bugün Kasım'ın 26'sı. 26'sında üzerimde mont yok ve bu birazcık kalın bir kıyafet olduğu için yolda yürürken bayağı bir terledim. Yani hala yazı yaşıyoruz. Kasım'ın 26'sındayız. Aralığa giriyoruz. Birçok kişiye göre güzel, güzel gibi bir şey ama değil arkadaşlar. Her mevsimi her mevsimin içinde yaşamak lazım. Yani Kasım Kasımlığını yapmazsa Haziran güzel Haziranlık yapıyor. Dolayısıyla keşke soğuk olsa, keşke yağmur olsa da şu çileleri çekmesek. Bizler çobanlar olarak, doğanın içinde yaşayan insanlar olarak doğanın ihtiyaçlarını daha yakından görme şansına sahibiz. Yani adam Kasım ayında şimdiden yazın hayalini kurmaya çalışıyor. İşte güneş bekliyor ama bugün de yağmur var, bugün de kar yağdı, Allah belasını versin falan filan. İyi de abi senin karnını doyuran zaten dünyanın dönmesini sağlayan şey yağmur ve kar. Ben bu yağmura ve kara sinirlenen, sürekli her gün güneşli olsun isteyen insanları anlayabilmiş değilim. Yani tamam ben de güneşe kızıyorum ama benim kızma nedenlerim daha farklı.
Kızıyorum. Ben birazcık da makarasına yapıyorum. Allah'a şükür 2 yıldır <laughs> yaylaya da gittik. Güneşin sıcaklığından da kaçtık. Milletteki bu güneş aşkı nedir? Onu da çok anlayabilmiş değilim. Kışın güneş, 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 güneş diye yalvarıyor. Bilmiyorum onların doğası yüzünden mi bu halde bu kuraklıkları yaşıyoruz? Onu da bilmiyorum. Yani Allah'ın her gün adam güneş mi ister ya? Abi yağmura ihtiyacımız var. Şu an en çok ihtiyacımız olduğu şey yağmur. Kasım'ın 26'sı oldu. Hala ekinlerimiz ekilmedi. Yani adı üstünde Ekim ayı var. Ekim ayında ekememişiz. Kasım bitiyor. Hala ekememişiz. Yani bu normal değil. Bu normal olamaz yani. Buna hep birlikte sebep oluyoruz. Gerek işte dünyayı hor kullanmak, gerek doğalarımız galiba. <sighs> Üzücü bir durum. Yağmur çok gerekli. Hayvanlar da gördüğünüz gibi bir oraya gidiyorlar, bir oraya gidiyorlar. Şimdi şu arkamdaki bölgeye gitmeleri lazım. Birazcık şurada dursunlar. Oradan oraya geçeceğiz. Burası normalde yazın suya indikleri bölgeydi. İki yazdır yaylada olunca orası kamışla kaplanmış. Şimdi gidiyorlar. Önceki gibi rahat giremiyorlar. Ama yine de zorluyorlar. Suya ulaşmak kolay değil. Dediğim gibi su önemli. Hayatımızın önemli bir parçası. Daha yeni geldiler ve hemen suya sarıyorlar. Ve gördüğünüz gibi hiç durmak bilmiyorlar. Durmadan ileriye. Andımızda vardı ya durmadan yürüyeceğime. Bunlar aynı onlar. Her gün andımız okuyan hayvanlar sanki. <laughs> Koyunlarımız bile layık arkadaşlar. <laughs> Koyunlarımız bile layık. Durmadan yürüyorlar. Bilmiyorum yazın beni takip edip hikayelerden Olivia ve yavrularını gören oldu mu? Gören olmadıysa şöyle kısaca bilgilendirelim. Olivia bu yıl ilk yavrularını doğurdu. Tek batında 11 tane yavru doğurdu ve 10 tanesi dişiydi. Bu yavrulardan bir tanesine inek bastı öldü. Diğer 8 dişiyi Büyükşehir Belediyesi'nin barınağına teslim edildi. Geriye kalan 2 tane kalmıştı, bir erkek bir dişi. Yayladan gelirken erkekle beraber gelmiştik. Çok da güzel bir yavruydu. Hatta kuzu kalmıştı. Kuzunun başında beklemişti. Tam da aradığım bir köpek olacaktı ama maalesef yayladan geleli ve bunlara gençlik aşılarını yaptırma şansım olmadı. Gençlik hastalığına kapıldılar. Çok kısa sürede hızlı öldüler. Yani ne diyeyim, bir gün ekmek verdiğim ekmeği yemeği yemedi. İkinci gün hastalandı. Artık belli oldu yani, hani açlık meselesi değilmiş konu. Üçüncü günde sabah gittiğimde ölmüştü.
Sonra dişi de aynı şeyi yakalandı. Yani hadi zaten biliyorsunuz sürünün sürekli başındayım. Sağa sola gidemiyorum. Hadi gideyim de aşısını alıp geleyim demeye bile zamanım olmadan o kadar kısa bir sürede öldüler. Çok hızlı oldular. Anlayamadım. Şu an köpek açığımız var. Bir yerlerden köpek bakmayı düşünüyorum. Ben yaza kadar yavrular yetişir. Yaylada yine yetişkin köpek haline gelir. Orada işimiz görülür diye düşünmüştüm ama yaylada yine sadece Olivia ile kalacağız. Allah'a şükür 2 yıldır herhangi bir şeye rastlamadık. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Bir de akşam gütme olayı falan fazla olmadığı için pek sıkıntı yaşamıyoruz. Yani sabah sal, öğlen geri getir, sonra ikindi tekrar sal, akşam geri getir olunca pek bir sıkıntı olmuyor zaten. Ağılda evlerin yakınında, birkaç köpek de evlerin yanında var. 2 yıldır hiç rastlamadım. Umarım gelecek yılda rastlamam. Ama belli olmaz. Yine de bir tane köpek şart. Olivia'nın da fazla doğuruyor olması beni açıkçası ürküttü. Kısırlaştırmayı planlıyorum. Kısırlaştıramazsam yavrular ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. 11 tane yavru kolay değil. Hiçbir tanesi de ölmedi. Hepsine baktı. Milletin köpeği doğurur. Yarısı ölür. Yani insan ölsünler diye dua eder mi? Yani çünkü biliyorum başıma gelecek olanları. 11 tane doğdular. Büyümeye başladıktan sonra zaten Olivia direkt koyunların yanına taşıdı yavruları. Ve yavrular koyunların içinde büyümeye başladı. Ondan sonra mahallenin içinde dolanmaya başladılar. Tabii herkes ister istemez şikayetçi oluyor. İşte oraya giriyorlar, buraya giriyorlar. Barınak teslim alana kadar bayağı bir sıkıntı çektim. 11 tane köpeği doyurmak da kolay değil. Yani 11 tane köpeği doyurana kadar 2 tane kuzu yetiştirirsin. <laughs> Öyle düşün. Bakalım ne olacak ya. Umarım bu yıl kısırlaştırabilirim. Ya da doğumdan sonra iğneleri var. Çiftleştikten sonra iğneleri varmış. Sanırım onlardan vurmak gerekecek. Dişi köpek beslemenin de böyle sıkıntıları var. Milletin köpeği çiftleşirmiş, köpek üretmeye çalışırlar. Anca 3 tane 2 tane doğururmuş. Bu bir doğurdu 11 tane. Yani sürüsüne bereket derler ya, tamamen öyle oldu yani. Şimdi de orada yatıyor hanımefendi. Buralar şimdilik kuru. Sadece güzel bir gün yağmur yağsa buralar gördüğünüz gibi yavaş yavaş yeşermeye başlamışlar. Bir kere yağmur yağdı ve çok az yağdı, fazla değildi. O yağmur sayesinde böyle. Su nimet. Birazcık daha yağsa 2 gün, bir gün, yani bir gün çok güzel yağan yağmura da razıyım. Buralar değişecek, bambaşka olacak, yemyeşil olacak.
Şimdilik bunu bile otluyorlar ama iki gün sonra burası yemyeşil olduğunda burayı da pek yayılmıyorlar. İşte bunların gözleri böyle yani. Buldukça bulsuramak denir bizim burada. Ben bile söyleyemedim. Buldukça bulsurarlar derler. Yani daha iyisini arıyorlar. İyisini nereden bulalım? Yok. Yaylada taş kemirirken, taşın arasında ot toplarken iyiydi ama buraya gelip yeşili bulunca böyle gezmeye başlıyorlar. Yaylada olsa şu ot başından bir saat ayrılmazlar, yayılırlar. Ama burada sürekli yenisini arıyor. Koyunları da anlayabilmek çözüm değil. Bu koyun her yıl doğuma yaklaştığında böyle yün atmaya başlıyor. Bunun yaşlarında birkaç kere birkaç ilaç denedim ama şu an doğurmadı hala. Yakın doğumu. Görüyorsunuz şuralardan yün atmaya başladık. Karnının öbür tarafında da var. Doğurduktan sonra bu biraz daha artıyor. Neden bilmiyorum. Yün yapısından mı, ırkından mı? Ama doğum döneminde oluyor yani. Zaten tamam doğum, hamilelik yıpratıyor bunlar ama özellikle emzirmek yıpratıyor. Başka bir nedeni de var mı bilmiyorum.